Sonuç olarak bir eleştiri alabilecek durumda. Kaleci tercihini neye göre yaptınız maçtan önce? Onu merak ediyorum. Bir de lütfen ondan sonra bir sorum daha var. Lütfen bunu cevaplayın.
Nasıl?
Bundan sonra bir tane daha soracağım da.
Sor sen, ben sorunu sor.
Birbirine bağlı mı?
Yok, bağlı değil.
O zaman sorun.
Sor.
Bir de golün ardından tribünlerden bir anda sizi istifa eden tezahüratlar yükseldi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani istifa ile ilgili seyirci olumlu olumsuz tezahürat yapalım. Niye bağırdı diye benim bir şey söylemem doğru değil. Yani kazanırsan alkışlar, kaybedersen olumsuzluk bakabilir. Biz işimizi nasıl yaptığımızı düşündüğümüzde elimizden gelen gayreti gösterdiğimizi ve bunu sahaya yansıttığımızı düşünüyorum. Ama karşılığını alamamanın verdiği bir kızgınlık, üzüntü içerisinde taraftar da en az bizim kadar üzülüyor. Ama birini suçlayarak çözüm bulmayı doğru bulmuyorum. Az evvel sizin de söylediğiniz gibi orada bizim kalecilerimizin 3 tanesinde iyi olduğunu düşünüyorum. Mert oynamadığı için büyük bir sıkıntısı var tabii, yani uzun süredir transfer sebebiyle. Uğurcan da Avrupa Şampiyonası'nda geçirdi. Çok olumsuz değil ama onun bir verdiği bir sıkıntı vardı. Altay'da daha iyi bir görüntü ve daha güvenliydi. O yüzden bugün onunla başladım. Ama gol, kaleci hatalı da ya şu da bir, onun benim burada size açıklama yapmak durumunda değilim. Yani orada her yediğimiz pozisyonda her oyuncuyu böyle olumsuz suçlarsak o doğru olmaz. O sizin kendi yaptığınız iş olabilir ama bizimki değil.
Siz buyurun.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam bu maça kadar Türk futbolunda lig başladığından beri özellikle en çok konuşulan şey yabancı sınırıydı. 2 haftadır Sayın Sergen Yalçın ve Fatih Terim bu kuralı eleştiriyor. Hatta Sergen Yalçın bu kuralı kim getirdi, kime sorarak getirdiler bilmiyoruz dedi. En son Ersun Yanal basın toplantısında Türkiye Futbol Federasyonu kararlar alıyor, kararlar veriyor ama bize hiç kimse bir şey sormuyor dedi.